Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Ben coğrafya öğretmeni Onur Ağar. Bugün size atmosferin faydaları ve katmanlarından bahsediyor olacağım. Atmosfer dünyayı çepeçevre saran gaz tabakasıdır ve içerisinde %78 oranında azot, %21 oranında oksijen, %1 oranında ise diğer gazlar dediğimiz su buharı, toz bulutları, karbondioksit, helyum, argon ve bunlar gibi gazlar bulunmaktadır arkadaşlar. İçlerinden en önemli olan su buharı ve karbondioksittir. Çünkü iklim olaylarının yaşanmasında en belirleyici iki gazdan bahsediyoruz. Atmosfer içerisindeki karbondioksit oranı arttığı takdirde arkadaşlar küresel ısınma, azaldığı takdirde ise küresel soğuma gerçekleşmektedir. Yine su buharının artıp veya azalması durumu yağışları etkilemektedir. Şimdi bu konuların özetini geçtikten sonra arkadaşlar ayda atmosferin olmama durumu, dünyada ise atmosferin varlığından dolayı ortaya çıkan karşılaştırmalı bir sonuç çıkarımı elde edeceğiz ve bunun da faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi ay yüzeyine meteorlar çarpmakta ve kraterler oluşturmaktadır. Ayda kraterlerin oluşmasının sebebi meteorların ay yüzeyine çarpmasıdır. Yani volkanik faaliyetler ayda görülmez. Neden? Çünkü ay iç ısısını kaybetmiştir. Ancak kraterlerin bulunmasının sebebi ayda atmosferin olmaması ve meteorların da ay yüzeyine ulaşmasıdır. Meteorlar dünyada ise yeryüzüne kadar gelemezler. Bu hiç gelemedikleri anlamına gelmez. Bazı zamanla gelebilir ama atmosfer etkilerini azalttığından kaynaklı olarak arkadaşlar çok ciddi sonuçlar ortaya çıkarmamaktadır. En azından bugüne kadar. Bazen ayazlı günlerde gökyüzünü izlediğimizde ay aşkım bak orada ne düştü? Yıldız kaydı, bir dilek tutalım. O kayan yıldız değildir. Bir meteorun atmosfere girmesinden kaynaklı olarak sürtünmesi söz konusudur ve sürtünme ile birlikte de yanmasıdır. Yani yıldız kaymaz. Maazallah yıldız kayarsa neler olabileceğini hepiniz tahmin edebiliyorsunuzdur. Güneş alan yerler aydınlık, almayan yerler ise tam karanlıktır ayda. Neden? Çünkü atmosfer yok. Ama dünyada gölgelik yerler bile aydınlıktır. Yani güneşin ulaşmadığı yerler bile aydınlık olabilmektedir. Evinizin iç kısımlarını düşünün. Güneş görmeyen kısımları bile gündüz vakti aydınlık olabilmektedir. Bu da atmosferin varlığından kaynaklanır. Güneş ışınları atmosfere geliyor, dağılıyor, yansıyor ve gölgelik alanlar aydınlanıyor. Çıkmış sorulardandır arkadaşlar. Bulut, sis, yağmur, kar, rüzgar gibi hava olayları görülmez. Ama dünyada hava olaylarının tamamı görülmektedir. Yani yatay ve dikey hava olaylarının tamamı görülebilmektedir. Güneşin zararlı ışınları ay yüzeyine ulaşır.
Ancak dünyada atmosferin içerisinde bulunan ozon katmanından dolayı arkadaşlar güneş ışınlarının zararlı ışınları yeryüzüne ulaşamaz. Gündüzler çok sıcak, geceler çok soğuktur. Yani ayda fiziksel çözülme çok fazladır. Neden? Çünkü atmosfer yoktur. Ancak dünyada aşırı ısınma ve soğuma gerçekleşmez. Yani sıcaklık dengededir. Işık, ses ve sıcaklık iletilemez. Dünyada ise ışık, ses ve sıcaklığın iletilmesinin temel sebebi atmosferin varlığıdır. Yine ayda canlı yaşamazken dünyada canlı yaşamı için uygun koşullar atmosferle birlikte gelmektedir. Şimdi atmosferin katmanlarına bakalım. Atmosferin katmanlarına bakalım. İlki troposfer katmanı arkadaşlar. Troposfer katmanı dediğimiz katman yeryüzüne en yakın olan katmandır. Yani içinde bulunduğumuz canlıların yaşadığı katmandır arkadaşlar. Troposferin kalınlığı her yerde aynı değildir. Ekvatorda yaklaşık 16 kilometre, kutuplarda ise 9 ila 10 kilometre gibi bir kalınlığa sahiptir. Bu kalınlığın farklı olmasının sebebi arkadaşlar, ekvatorda kalınlığının fazla olmasının sebebini iki nedenle açıklayayım. Yer çekiminin az olması ve ekvatorun fazla ısınmasıyla birlikte gazların genleşip daha büyük bir katman oluşturmasıdır. Su buharının tamamı troposfer içerisinde yer alır. Su buharının tamamı troposfer içerisinde yer aldığından dolayı da iklim olaylarının tamamı bu katmanda görülebilmektedir. Yani rüzgar, yağmur, dolu, kar gibi hava olayları tamamı bu katmanda yaşanır. Yatay ve dikey hava olayları diye de özetleyebiliriz. Bu katman yerden yansıyan ışınlarla ısındığından kaynaklı yukarıya doğru çıktıkça her 200 metrede 1 santigrat derece sıcaklık azalır. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yine bu katmanın üst kısmında bir geçiş durumu söz konusudur. Tropoz dediğimiz bir katmandan bahsediyoruz. Gelelim tabakasından daha doğrusu. Şuraya gelelim. Burayı hemen dolduralım etkinliğimizde. Stratosferi aldım arkadaşlar. Şuraya bıraktım. Stratosfer dediğim katman troposferin üzerinde yer alır ve 50 kilometreye kadar gidebilmektedir kalınlık durumu. Sıcaklıkları ortalama eksi 50 dereceye kadardır arkadaşlar.
Jet rüzgarları dediğimiz rüzgarlar bu katmanda görülür. Neden jet rüzgarları diyorlar arkadaşlar bu katmana? Bu katmanda rüzgarların görüldüğü anlaşılıyor. Ve jet rüzgarları denilmesinin sebebi de uçakların daha çok bu katmanda seyretmesidir. Çünkü troposferden kalkan uçaklar arkadaşlar stratosfere girdiği zaman artık bulutların önüne çıkmaması durumu söz konusudur ve bulutlar da önüne çıkmadığı için çok daha güzel bir seyir hali yakalayabileceklerdir. Yine bu katmanın içerisinde ozon tabakası söz konusudur. Ozon tabakası güneşten gelen ultraviyole ışınlarının yeryüzüne ulaşmasını engelliyordu arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. <clears throat> Bu ikisinin yani stratosfer ile mezosfer arasında bir stratopoz dediğimiz geçiş tabakası söz konusudur. Şimdi gelelim mezosfere. Mezosferi aldık şuraya arkadaşlar. Mezosferin 80 kilometreye kadar olan bir katman olduğunu aktaralım. Yine atmosfere giren gök taşlarının, halk arasında yıldız kayması olarak da bilinir arkadaşlar bu gök taşları. Atmosfere giren gök taşlarının yani meteorların yeryüzüne ulaşmasını engelleyen katmandır. Buraya girdiği zaman sürtünmeden dolayı yanar ve yeryüzüne ulaşmasını engeller. Mezosfer ile termosfer arasında mezopoz dediğimiz bir geçiş katmanı söz konusudur. Hemen o zaman termosferimizi yerleştiriyoruz arkadaşlar. Mezosferden sonra bulunan katmandır. Yani yukarıya doğru çıktıkça. En sıcak katmandır. Bu sıcaklık arkadaşlar 1000 ila 1500 santigrat dereceye kadar çıkabilmektedir arkadaşlar. Kutup ışıkları dediğimiz ya da kuzey ışıkları diye de adlandırdığımız aura ışıkları burada görülmektedir arkadaşlar. Yine gazlar burada iyonlara ayrışıyor ve bu iyonlarla birlikte de arkadaşlar radyo dalgalarının yayılması söz konusu oluyor. Yani iyonosfer tabakası da bu katman içerisinde yer alır arkadaşlar. Gelelim egzosfere. Egzosfer dediğimiz katman kalınlığı bilinmemektedir. Neden? Çünkü yer çekimi burada çok az olduğu için, etkisi çok az olduğu için uzaya kadar kaçabilecek bir durum söz konusudur arkadaşlar. Ve kalınlığı çok net olarak bilinmemektedir. Atmosferin en dış katmanıdır. Yer çekimi en az olduğu katmandır diye söylemiştim size yine. Haberleşme uyduları bu katmanda bulunmaktadır. Kısaca özetlersek troposfer en alt katmandı. Su buharının tamamı buradaydı arkadaşlar. Canlı yaşamında tamamı bu katmandaydı. Stratosfer dediğimiz katmanda jet rüzgarları görülüyordu. Mezosfer dediğimiz katmanda meteorların yeryüzüne düşmesini engelliyordu. Termosfer dediğimiz sıcak bir katmandı.
Ve aynı zamanda iyonosfer dediğimiz gaz tabakası söz konusu. Bu da radyo dalgalarının ulaşmasını sağlıyordu. Yine termosferin bir diğer özelliği de aura ışıkları dediğimiz ışıkların burada görülmesiydi. Egzosfer ise en dış katmandı. Daha çok uyduların varlığından bahsettiğimiz katmandı. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur bu videomuzda. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.